Lan çok az veriyor lan. Gel lan buraya, paramı geri ver.
Evet, tamam, paramızı toprağa attık. Neyse ben de paramı buradan alayım. Ben. Ne lan? Oha 18 bin.
Zamanı geldi. Bu eziklere tek atacağım. Tahmin etmiştim. Savulun.
Hemen ücretsiz oyna.
Oh my. Ay sonunda ben para aldım. 6K paramız oldu. İn lan aşağı. İn bir şeye bak. Aşağı şunu. Heh. Bakalım. Oha. Oha. Oha 1 milyon istiyor lan. Yetmedi lan gene. Oha be adam. Ha o da Allah. Sana alo diyorum. Para yetmedi lan. Param bitti. Şuna 1 milyon veriyor mu acaba? Yo 20K veriyor. Paya mı geldi? Hop hile hile ne? Ha o da çık yukarı. Geri gel. Bakalım bu ne kadar verecek. Oha. Oha 18 milyon pardon.
Selamlar arkadaşlar, sizlere daha önce de bahsettiğim dünyanın en çok tercih edilen 5'e 5 mobil MOBA oyunu Honor of Kings 21 Şubat'ta çıktı. Oyunu istediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Siz de kendinize uygun karakteri seçip bu adil rekabetin olduğu oyunda keyifli bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Benim oyundaki kullanıcı ismim Delimine. Beni görürseniz de bir selam vermeyi unutmayın. Buraya indirme linkini bıraktım. Siz de tıklayıp oyunu indirin. Hep birlikte keyifli bir şekilde vakit geçirelim.
Arkadaşlar bu arada benim şu anki hedefim 100 ama yani yapmak istediğim hedefte şu an 1 trilyon olacak mı bilmiyorum ama yani Amerika'nın tamamı beni takip etmesi lazım.
Hemen ücretsiz oyna.
Çok fazla 1 trilyon.
Olmayabilir de. Abone değilseniz abone olun. Olmadıysanız da canınız sağ olsun. Bu videolara emek veriyor muyum? Evet, video çekmeden önce çok fazla kasılıyorum çünkü. Kasmak için aylarımı, günlerimi veriyorum. Aylar Toyota Supra, Car Parking'e Toyota Supra için aylarımı vermiştim. Yanlışlıkla bir takası kabul ettim. Ondan sonra gitti tüm Toyota Supra'm. Yani bir de size para hilesi gösterecektim oyunda da gösteremeden Toyota Supra'mı aldılar işte. Toyota Supra ile yapacaktım o hileyi de. O ne lan? Kapasite. Bu ne? O restoran niye satın almamışım ben lan? Satın al. Oha! Yok lan. Burada nasıl koyacağız lan? Koymuyor bu. Koysana. Yuh yani ha. Ben böyle dolaşacağım. Oo. Of, milyonlarca para. O hedefimiz 100 milyon. Bu arada para hedefimiz ha. <laughs> YouTube'dan ben şu ana kadar hiç para kazanmadım. Çünkü banka hesabım yok arkadaşlar. Yalnız şu evde bir bitmedi ha. Of of. Bakayım bu evde ne kadar para birikti. Ha, bok gibi para birikmiş. Ben bunu ne yapayım? Bu ne lan? Ben bunları yeni gördüm. Ana. Şu çarkı çeviren var.
Start by adding your first prop, then upgrade your studio.
Arkadaşlar öncelikle
Adding the first prop can make the theater earn $10 per second, and adding the second prop can make the theater earn $700 per second.
canlı yayın çekmemi istiyorsanız bu videoyu 10 like yapalım ve 5 yorum ve 2 abone de
By adding more props, you can earn billions of dollars every second. Download Cinema City and start making money.
yapın bu abone videoya. 2 abone de bu videodan kazanırsam ve 5 10 10 ne diyeceğim lan ben? <laughs> 10 tane de like gelirse ve 5 tane de yorum gelirse canlı yayın gelir arkadaşlar. 18 milyon verdi. O şu 37 milyonu ya da 2 çeyrek 2.25K'yı verseydi var ya çok güzel olurdu ama olsun. Oha, bu ebesinin nikahına kadar çıkıyor. İnsan oğlum. Biraz şundan satın alacağım. Oha, max oldu. Herhalde bu da max olacak. Param bitti. Ne yapacağım ben?
An actor can't make
Parasını çaldım oyunun. Oluyor mu lan böyle? Aa, oluyormuş. Çık hadi. Allah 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 Allah. Biri geldi eve. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Part 2 yarın gelebilir. Ya da 18 Haziran'da. Bay bay.